Ah, Yavuzlar geldi.
Ay gelsinler de torunumu göreyim.
Hoş geldiniz.
Selam, sürpriz bakın annem de geldi.
Anne.
Dudu.
Ah hoş geldiniz. Kimler gelmiş? Buyurun buyurun.
Beni gördüğünüze sevinmediniz mi?
Aa, e aşk olsun anneciğim, sevinmez olur muyuz? Hoş geldiniz. Çok sevindik gerçekten.
E baktım sizden pek ses seda yok. Ben de vefasızlığınızı yüzünüze vurmak için geliverdim işte.
Anneciğim ne deseniz haklısınız vallahi. Yani ya, ya işten güçten başımızı kaldıracak halimiz yok inan yani. Aslında biz Betüş'le konuştuk. Bu hafta sonu size gelecektik cumartesi pazar. Ya hatta dedik ki pazar günü gidelim. Müsaitseniz gelelim mi?
Ben her gün müsaitim. İstediğiniz zaman gelin. <laughs> Nasıl Taci? Memnun musun oradan? Ha? Keyfin yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Bence üzgünsün.
Üzülsem, üzüntümden ölsem de kararım kesin canım.
Bir gün bir fal bakmıştım sana. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Bugünü yaşayacağımızı söylemiştin. Çıktı falın. Ama sen de çok acı çekiyorsun.
Ay, anneciğim, e, siz bab- <laughs> Taci'yi alıp biraz dışarı çıksanız da özlemişsinizdir. Ha?
Tabii isterse neden olmasın?
Anne çok hoşsun, istemez mi ya? Köpek sonuçta bu. Dışarı desen fırlar gider hemen. <laughs> Değil mi?
Tabii canım, açık havaya bayılır o. Orayı burayı koklar falan değil mi? <laughs>
İtiraz etme de gel bari. Köpeklerin onurunu kurtar hiç olmazsa.
İyi, geleyim bari.
Hadi bakalım. Çıkalım. Hadi. Hop Taci.
Ama biraz şaşırtıcıydı. Hatırlamıyorum. E, matematik, Matematik mi coğrafya? Matematikti.
Yani bilmiyorum abi, bana hiç zevk vermiyor yani. Of. Yani muhabbetine geldik işte.
Şimdi bak.
Ay korkuttun beni.
Anne, içeridekileri iki dakikalığına dondurup geldim.
Niçin?
Bugün bütün olanları biliyorum.
Ne yapmış gene, ne halt etmiş?
Yok yok babacığım, annem yanlış bir şey yapmadı. Sadece zamanı biraz geri aldı. Ama doğru bir şey yaptı. Bak babacığım, sen bilmiyorsun ama biz bugünün bir kısmını Temmuz, bir kısmını Haziran ayından bir günmüş gibi yaşadık. Ama annem zamanı geri alarak onu olması gerektirdiği zamana getirdi.
Zamanı hangi zamana aldın ki?
Tarih vermemiştim. Ama çok mutlu olduğumuz bir zamana. <laughs> Haziran, Temmuz gibi. Senle ben çok mutluyduk ve sen boşanmaktan henüz söz etmemiştin. Ve ben sana ne kadar balım, cicim, hayatım desem de sen gene beni köpek halimde bırakma, insana çevir diyordun. Ve o zaman da kalmamıza da Periliçe izin vermedi.
Ama babacığım, Periliçe şuna izin veriyor.
Neye?
Sizin evliliğinizde hiçbir sorunun olmadığı, çok mutlu olduğunuz o günlere geri gitmenize, yani tanıştığınız ilk zamanlara, birbirinize çok aşık olduğunuz zamanlara, annemin gençlik yıllarına, babacığımın bir köpek olmadığı zamanlara.
Onun cezası yok muymuş?
Hayır anneciğim, yokmuş. Peri kitabına bakarsan görürsün. Bir karı kocanın aşkı için zamanda geriye yapılacak yolculuğun hiçbir cezası yok. Ben diyorum ki siz o mutlu mesut günlerinize geri dönün, aşkınız tazelensin.
İyi gidelim de sizler?
Ah, bizleri hiç merak etme babacığım. Bizim için zaman bugün kaldığı yer neresiyse oradan akmaya devam edecek. Sadece siz ikiniz o zamana gideceksiniz. Annem bu sihrin nasıl yapılacağını çok iyi bilir. Ay düşünsenize o ilk tanıştığınız günler. Belki aşkınız tazelenir, yeniden çok mutlu bir çift olarak geri dönersiniz. Bütün sorunlarınız biter ha?
Ne dersin? Gidelim mi?
İnsan olacaksam niye istemeyeyim ki?
Hadi.
Evet, hadi bakalım kopya Dudu'yla kopya Taci. Gerçek Dudu'yla gerçek Taci dönene kadar roller sizin. Anlaştık mı?
E, kimse yok burada.
Olmaz mı canım? Tabii ki var. Baksana kapı sonuna kadar açık. Buralarda bir yerdedir. Hadi gel oturalım.
Oturalım. Oh, mis gibi kokuyor. Biri temizlik yapmış herhalde.
Betüş.
Nerede bu Betüş?
Kızım. Betüş. Kızım.
Anne. Baba!
Babacığım, canım babacığım benim. Aa, inanamıyorum.
Nasıl görünüyoruz?
Müthiş, harika. Ay sizi, sizi yıllar sonra böyle görebilmek ne, ne kadar güzelsiniz. Hayal meyal de olsa hatırlıyorum.
Ha, dur ağlama, bizi de ağlatacaksın.
Aman sen insan olmuşsun artık. Bu saatten sonra ağlar mısın? Göbek atarsın.
Tabii de ağlarım. Hem insan olduğuma, hem kızımın karşısına insan olarak çıktığıma sevinçten ağlarım.
İyi, oturun baba kızı ağlayın o zaman.
Gör bak, eskiye bu kafayla giderse anan, aynı anan. Gene azar hep azar.
Ay ya birbirinize ne kadar yakışan bir çiftsiniz. İnanamıyorum. Ee, bir dakika bir dakika. Ne ikram edeyim size?
Kahve tabii ki.
Kahve hemen babacığım.
Ben bir şey almayayım.
Tamam.
Aa, bir dakika. Kim ki bu? Söyle. Ha, bir dakika, damadınız işe, e, torununuz okula gitti. Ben ev işlerini de bitirdim. Kopyaladığınız Taci'nin yalnız biraz canı sıkkın. İyi madem çıkın akşama kadar dolaşın. Ben sizi şimdi sihirle İstanbul'un en güzel yerlerine yollayacağım. Ama onlar gelmeden saat tam beşte evde olun. Onu da ben sihirle hallederim. Tamam.
Sağ ol. Konuşabilsem de ben gerçek bir köpeğim. Şatonun içinde bunalıyorum.
Anladım diyorum. Anladım. Hadi sihirledim gittiniz.
Ne güzel bir şato yapmış kendine. Aynısından benim de yaptığım çok iyi oldu. Yalnız şimdi gidip görmeliyim. Yani burası bomboş. Onun eşyaları nasıl? Bir fikir almalıyım. Yani burayı dekore etmeliyim. Acaba şatosunda mıdır? Beni görünce ne yapacak acaba? <laughs>
Pakize Peri.
Periliçem.
Demek beni hatırlıyorsun.
Ay sizi nasıl unutabilirim ki?
Seninle yüzyıllardır görüşmüyorduk. En son sen kendini sihirle çeşitli kadınların, erkeklerin kılığına sokup dünyanın bir orasında bir burasında dolaşıp ortalığı karıştırıyordun.
E, deli dolu hayatlar yaşadım, bu doğru.
Hı hı. Sonra da yakalanıp ceza almamak için görünmez olup ortadan kayboldun.
E, yani biraz dinleneyim dedim, olamaz mı?
Öyleyse niye geri döndün ha? Ayrıca bu da ne? Dudu'nun şatosunun yanına tıpkı onunkinden bir tane daha kondurmuşsun.
Ama perilerde emlak işi yok biliyorsunuz ki. Yani isteyen peri istediği yere şatosunu diker. Hem e, ben şatoyu görünmez yaptım. Yani faniler göremezler.
Benim sorumun karşılığı tam olarak bu değil Pakize. Neden Dudu'nun burnunun dibine girdin? Ve neden eskiden olduğu gibi onun her yaptığını taklit ediyorsun?
Çünkü o benim kuzenim ve onun her yaptığını çok seviyorum.
Siz yüzyıllardır küssünüz.
Şimdi belki de barışma ve iyi geçinme zamanı gelmiştir. Ee, yani ben yüzyıllardır bin bir insanın kılığına girip bin bir hayatlar yaşayıp o kadar acılar çektim ve o kadar pişman oldum ki şimdi kuzenimin değerini anladım.
Hı hı. Ya da o kadar yalnız kaldın ki yanına gidecek başka birini bulamadın. Bak Pakize Peri, eğer Dudu Peri'yi kızdıracak, onu üzecek en ufak bir şey yaparsan alacağın ceza şimdikilere hiç benzemeyecek. Neyse ben gidiyorum. Ama gözüm hep üzerinde. Dudu Peri burada değil. Onu epey bir beklemen gerekecek.
Aa, peki nerede? Ben de ona gidipçe ee, bak geri geldim diyecektim.
Onun hayatı hakkında ne biliyorsun?
O kadar feci küsmüştük ki bugüne kadar bir gün bile olsun dönüp aynamdan nerededir, ne yapıyordur diye bakmadım. Herhalde hala havalı, bekar, huysuzun tekidir.
Öyleyse sürprizlere hazır olun. Neyse ben gidiyorum. Dediğim gibi gözüm hep üzerinizde olacak.
Madem ki burada yokmuş, o zaman şatosuna gidip her tarafı bir gezeyim. E burası bomboş. Onun eşyalarından fikir almam lazım. Buraları döşemem lazım.
Aa, aa, zevki ne kadar da değişmiş. Eskiden şatosu şato değil müze gibiydi. Peki sihirli kazanı nerede bunun? Aa, yaşlandı. Pek sihir yapamıyor herhalde. Aa! <laughs> O da ne? Bir köpek bu. Aa, hiç inanmam. Yani Dudu köpek besleyecek. <laughs> E peki bunlar kim? Aa, peri mi, fani mi? Ben görmeyeli bir sürü acayip arkadaşı olmuş bunun. Hayır yani etrafta bir başka komşular falan da yok ki. Şato yok, bir şey yok. Aa, merdivenler. Bakalım bu merdivenler beni nereye götürecek? Hangi odalara çıkaracak? İçinde nasıl eşyalar var? Ve elbise dolaplarını karıştırmam lazım.
Duducuğum, kalkalım mı hayatım istersen?
Ha, neden?
E baksana kız çok meşgul. Seni beni bu haliyle kendi yaşında zannediyor. Baksana işine mukayyet olamıyor. Gözü hep bizde. Dikkatini dağıtıyoruz.
Eh, karının kıymetini bil o zaman. Ben peri olmasam, peri bir evlat doğurmasam, annesinin babasının kendinden daha genç halini görmek şu dünyada kaç kişiye nasip olur? Rüyasını görmek, hayalini kurmak bile zor.
<laughs> Evet, senin peri olmanın en güzel tarafı bence bu. Benim için, kızın için, torunların ve damatların için sihirle mucize gibi şeyler gerçekleştiriyorsun. Ben şu an korkuyorum senden.
Aa, nedenmiş o?
Bu güzellik, bu doğallık, İstesen hep böyle kalabilirsin. Ben bu dünyadan göçtükten sonra sonsuza kadar elini sallasan ellisi.
Ay şunun ettiği lafa bak. Ben bugüne kadar seni bırakmamışım. Sen göçüp gittikten sonra bırakır mıyım? İster böyle kal, ister köpek ol. Sen benim bir tanecik kocamsın.
Oh, bunu duydum, gözüm açık gitmem artık. Dudu, hazır kimse bakmıyorken azıcık yaklaşsana bana. Köpek halimle bunu çok istemiştim ama bir türlü gerçekleştirememiştim. E, ne oldu, utandın mı?
Ha, utandım tabii. Betüş bizi öpüşürken gördü.
Ne olacak canım, o kocaman kadın. Hem bu hasreti anlar.
Şunu yapmayı o kadar özledim ki. Bir zamanlar biz elimizi elimizden, başımızı diğerinin omuzundan hiç ayırmazdık.
Anne. Anne, bak biz geldik. Buradayız, hiç fark etmiyorsun.
Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hepiniz böyle birlikte gelmişsiniz.
Dışarıda konuşup geldik de. Ee, sen niye o tarafa bakıyorsun?
Ay, ya şu masada böyle birbirini deli gibi seven bir çift var. Onları izlemeye dalmış.
Evet ya, çok yakışıyorlar. Çok.
Kalkma zamanı geldi. Torunların ortasında böyle oturamayacağım.
Kalkalım da nasıl hesap ödeyeceğiz? Bende para yok.
Bak şimdi cebine. Her ay emeklini alıyorum ya. O para senin paran. Hadi öde şimdi hesabı da gidelim.
Kızım, küçük hanım, hesabı alabilir miyiz?
Tabii hemen getiriyorum. Ay anne deli misiniz? Ne hesabı?
İnandırıcı olsun diye bir şey ödeyelim kızım.
Şimdilik çocuklar bakıyor diye alıyorum ama sonra geri vereceğim. Aa, annemden babamdan hesap mı alacağım?
Hadi biz gidiyoruz. Akşama belki yine uğrarız.
Nereye gidiyorsunuz?
Babanı gençliğimizde gittiğimiz romantik bir yere götürmeyi planlıyorum. Hadi.
Hadi bakalım. Güle güle, yine bekleriz.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Heh. Hanımlar, müsaadenizle.
Aa, e, böyle buyurun, böyle buyurun. Barış'cığım, Cem bir sandalye buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun, ben menü getireyim size.
Burayı beğendin mi?
Gençliğimizde olduğu gibi beni büyülüyorsun. Aşağısı günlük güneşlikken elimden tutup beni dünyada gece olan bir yere, yıldızların altına yemeğe getiriyorsun.
Eskiden hep böyle yapardım değil mi? Gel seninle yanardağ manzaralı bir yerde yemek yiyelim. Gel semanın bir köşesinde hamakta sallanarak dünyayı seyredelim. Bakalım hatırlayacak mı dedim. Unutmamışsın.
Hiçbir hatıramızı unutmadım. Zaten biz seninle dünyada kaç kez yemek yedik ki? Hep yan masada güzel bir kadın olacak diye böyle dünyadan uzak yerlerde yemek yedik.
Heh, şikayetler başladı yine.
Gerçekleri konuşuyoruz.
İyi o zaman gerçeklere gelelim. Kafede dikkat ettim, içeri giren herkes ilk sana bakıyor.
O sana öyle geliyor.
Yalan konuşma. Sen de gördün o kadınların sana nasıl baktığını.
Aman Dudu, bekliyordum zaten ne zaman patlayacaksın diye. Yahu beğensinler, baksınlar, bana ne? Hem içimde seksen yaşında bir adamın ruhunu taşıyorum. Bu ruh bu bedene ağır. Hem iki cümle konuşsam o kızlarla, kovarlardı beni yanlarından.
Ha bütün mesele bu yani. Ruhun da genç olsa tamamdı.
Bak gene.
Sus! İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur diye boşuna dememiş senin türün. Seni gençleştiren de kabahat.
Yahu ben ne dedim, sen ne anladın? Ne yapıyorsun?
Boşuna gençliğimize dönmenin bir manası yokmuş.
Madem bir sihir yapıldı, keşke hafızalarımızı da silip gençleşseydik de bunca yıllık yerleşmiş sebepsiz kıskançlığın depreşmeseydi.
Ha sanki hafızam silinse o kadınlara gene niye baktın diye sormayacaktım.
Niye kıskanç olmamak için kendini sihirlemiyorsun? Hem bak, onu yap her şey ne güzel olacak.
Ha sen önüne gelen güzele doya doya bak diye ben sihirle kendi kıskançlığımı sileceğim. Bak uyanık insan evladına sen.
Ne yaptın?
Perihancığına gidiyoruz. Aç davanı bakalım. Ben boşanmayacağım ve seni sürüm sürüm süründüreceğim.
Sen öyle zannet, sen öyle zannet. Bak nasıl boşanır benim.
Perihan! Perihan!
Ay bağırma, görmüyor musun? Şatosu boşalmış.
Evet, Niye boşalmış? Hiçbir şey yok, eşyası da yok, hiçbir şey yok. Nereye gitmiş olabilir ki bu kadın?
Ben ne bileyim canım, bir peri durup dururken şatosunu niye boşaltsın? Aniden taşınmış olabilir mi?
Deli misin sen? Olamaz tabii ki. Biz buraya gelmek üzere yola çıktığımızda e, sihirli güçlerimizle Perihan'ın şatosuna gidelim diyoruz. İçimizden geçiriyoruz ve buraya geliyoruz. Eğer şatosu burası olmasa buraya gelmeyiz ki biz. Aa, her şeyini alıp gitmiş. Külliyen boşaltmış burayı. Sihirli aynası bile yok. Dur bakayım. Ah.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Sihirli ayna getirtiyorum buraya. Oradan bakacağım, nereye gittiğini göreceğim.
Oh ne güzel, evden eve nakliyata da başladın.
Ay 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 ne güzel elbiseler. Şuna bak şuna. Yok bu olmaz. Bu olmaz. Bu nasıl? Bu da olmasın. Ay hepsi çok güzel aslında. Bu belki olabilir mi? Bakayım şuna. Evet, evet. Bu da çok güzelmiş. Bu da harikaymış. Bakayım. Harika. Ay, ay, ay. Ama belki rengi olmaz. Bunu almayayım. Hayır, hayır. Ah. Bu da hoş. Bu da çok güzel. Harikasın. Vay. Şahane. Ay şimdi şunları hemen kaldırayım ortadan. Çünkü gelince salak anlamasın hiçbir şey. Şimdi aşağıya bakmam lazım. Bakalım nasıl döşemiş. Aynı eşyaları benim de kopyalamam gerekiyor ki gelince kendini şatosunda zannetsin.
Aa, bu da ne böyle? Çocuğu mu oldu ne? Kim bu kız? Bana görünebilen görünemeyen her şeyi göster.
Aa, onu niye yok ettiniz? Öyle icap etti.
Aa, ne yapmış bu kadın böyle? E bu Dudu benimle yaşıt. Nasıl bu kadar genç görünebilir? Ay tıpkı genç kızlığındaki gibi. O yanındaki kokoş kabnem de kim? Aa, sihirle kendini böyle yapmış.
E ama şimdi damat birazdan gelir. Sormaz mı gelince Taci nerede diye?
Damadı mı? Aa, Dudu ne zaman evlenmiş, çocuğu olmuş, bir de damadı olmuş. Aa, o gudubeti kim alır?
Ben ne yaptığımı biliyorum kopyacım. Ayrıca sen akıl ver diye değil, ben yokken benmiş gibi davran diye buradasın. Seni de şimdilik yok ediyorum.
<laughs> Bu kadın deli, sıyırmış. Meğer o kadın onun kopyasıymış. <laughs> Yani <laughs> demek ki sen de şimdi yaşlı görünüyorsun. İlahi Dudu, madem gençleşmişsin bari öyle kalsaydın.
E damadınız eve gelmeyecek mi? Bir sürü iş var.
Dudu hep aynı Dudu. Damadının önünde sihir yapmamak için kopyasını kullanmış. <laughs> Ha, demek damadı fani.
Gelecek de kızımın evine maç izlemeye gideceklermiş. Yemek de içti yok bugün. Yani sana ihtiyacım yok. İyi tamam, beni de yok edin o zaman. Ay, yalnız merak ettim. Bunu Yavuz'dan mı duydunuz aradı size söyledi, yoksa Toprak Peri sesiyle mi duydu? Of, birinin kopyası nasıl olur da aslından daha meraklı olur? Sana ne kopyam, sana ne? Belki geçmişle gelecek arasına gittim geldim her şeyi biliyorum.
<laughs> Dudu işte bu bildiğim Dudu. Yani bir peri kopyasını bile çıldırtır mı? <laughs> Bir de bana her şeyimi kopyalıyorsun diyordu. İşte kendi kendinin kopyasını yaratmış. <laughs> Ama hala çözemedim. Niye bir kopyasını yaratmış? Ama içime doğuyor. Hepsini çözeceğim. Kim kimdir, ne ne içindir hepsini çözeceğim.
Hadi şimdi kapı çalacak.
Aa damat, senin anahtarın yok mu?
E var anneciğim var da özel bir durumum vardır, misafirim falan vardır. Şimdi sen buradayken zile basıp öyle geleyim bari.
Bu damadıymış.
Aman da benim kibar, düşünceli damadım.
Anneanne, hani sen genç görünüyordun?
Anneanne mi? Anneanne dedi. Ah, bu ceket onun. Ah bir kız torun hem de bir peri. Hey, ay ne tatlı şey bu.
Akşam sizle teyzenlere geleyim diye kendimi değiştirdim.
Ah teyzenler diyor. Demek iki kız doğurmuş. Ah kim bilir kimle evlendi. Bir de onu görebilsem.